Pişmiş organik balık yiyor. Organik balık haricinde balık yemiyor. Pişmiş olacak, mısır unu olacak ona. Normal sade pişirdiğim zaman yemiyor. Her şeyin organiğini yiyor. Ver. Ondan sonra şey yiyor, yumurtanın da sarısını yiyor. Beyazını asla yemez. Ama hamsiyi çok, balığı çok seviyor. Organik balığı seviyor. Böyle pişiriyorum onu. Tereyağla pişiriyoruz onu. Bu organik Rize helvası. Bunu özel olarak Rize'den getirdim. Bu Şakir için. Bunun ismi Şakir. Başka helva yemiyor. Olmadı Rize'den sipariş veriyorum. Otobüsten getiriyorum onu. Başka da helva yemez yani. İlla bu sarı helva, böyle Rize helvası. Doğal. Bunu yiyor. Bazen mandalina yiyor. Mandalina getirmedim. Mandalina da yiyor. Şakir. Böyle organik pişmiş. O da mısır ununa şey etmem, pişirmem lazım mısır ununa. Bak yumurtanın sarısını yiyor. Organik helva. Helvayı çok seviyor. Yavruyken buldum. Sakat dedi. Tedavisini yaptırdım. Tam 2,5 sene oldu. Benden beraber duruyor. Ben nereye gitsem peşime geliyor. Hamsi yer. Ondan sonra istavrit yer. Balığı çok seviyor. Ondan sonra Rize'den helva getiriyor ama özel olarak. Rize helvasını çok yiyor. Çay içiyor. Yani aynı aileden birisi oldu. Ben nereye gitsem otobüse de bazen alıp gidiyorum ona beraber. Yolcular ilgisini çekiyor. Yolcular çok seviyor. Yani bu şekilde bir evlat gibi bana alıştı. Ben nereye gitsem peşime geliyor. Yabancı gördüğü zaman yabancıya saldırıyor. Yani birisi gelsin hemen onu bahçeye sokmaz, eve sokmaz. Bu şekilde evlat gibi bir şey yani. İnsanlara tavsiye ederim. İnsana çok yakın. Derler ya namkör diye ama namkör değil. İsmi de Şakir. Herkese çay var. Şakir'e çay neden yok? Biz Şakir'e organik Rize çayıyla besliyoruz. Yaralıyken buldum onu, tedavi yaptırdım onu. Şimdi beni bırakmıyor. Bıraksam bile gitmiyor yani. Alıştı bana. Bahçeye başka gargala geldiği zaman onları da kovuyor. Yani kabul etmiyor. Aynı insan gibi ya. Ben ne desem yapıyor. Bazen markete gidiyoruz ondan. Markete beğendiği şeye vuruyor böyle, alıyor. Ya çoğunlukla ciğer yer, et yer, yumurtanın sarısını yer, balık yer, ondan sonra helva yer. Böyle şeyler yiyor. Normal ekmek falan pek yemez yani alışmamış. Mandalina yiyor, organik mandalina yiyor. Organik olan her şeyi yiyor. Yani organik olmayan bir şey yemiyor. Çok akıllı bir hayvan yani. Zarar gelecek olan şeyleri de asla yemez. Ağzına koyar, atar dışarıya. Şu anda 2,5 yaşında.
Yavruyken aldım onu, tedavi yaptırdım onu, besledim onu. Ben hatta Rize'ye de getirdim onu. Rize'ye biraz yeşillik olduğundan dolayı o da biraz acemilik çekti ama sonra alıştı orada da. Sonra Rize'den tekrar İzmit'e gelirken getirdim onu beraber. Nereye gitsem beraberiz onunla. Bazen evin içine alıyorum da evin içinde pek sıkıntı oluyor. Çok şey yapıyor. Dışarı bahçeye bırakıyorum onu. Bahçeye dolaşıyor. Terk etmiyor bizi yani. Bahçeye de kimseyi sokmuyor. İnsan geldiği zaman bağırıyor, hücum ediyor ona. Çok akıllı hayvan. İnsanlar bahçede köpek besleyeceğine karga beslesinler daha iyi, daha güvenli, iyi bekçilik yapıyor. O.
Hiç şey oldu mu mesela, hırsız gibi olaylarda bir tepki gösteriyor mu? Ya da
Tabii yabancı geldiği zaman hemen bağırıyor, kıyamet koparıyor. Ya cama vuruyor, ya bahçeye birisi geldiğinde kıyamet koparıyor. Yani insan gibi başlıyor bağırmaya. Çok cana yakın. Yani bunu bana ya 1 trilyon verse bile bu kargaya vermem yani. Parayla satmam bunu asla. Çok şey bir şey yani. Bu parayla ötecek bir hayvan değil.
Kaç çocuğunuz vardı?
Benim iki tane var.
Bu üçüncü mü?
Bu üçüncü. Yani bu da bir evlat, aynı evlat. Yani evlatlarıma ne yapıyorsam bunun aynısını yapıyorum yani. Evlatlarıma et alıyorsun, buna da et alıyorum. Dondurma yiyor. Dondurma alıyorum. Evlatlarıma dondurma aldığım zaman buna dondurma alıyorum. Döner yer. Geçen işte hamsi izgara yaptık. Hamsi geldi orada bekledi bizi. Hamsi yedi. Ama böyle organik şeyleri çok seviyor. Aynı aileden birisi. Valla insanlar hayvanları sevsin. Hayvanlara insanlar asla zarar gelmez. Tavsiye ederim. Herkes evinde bir şey beslesin. Sana normalde yabancılık çekmedi ha. Gel. Şakir gel. O da imam imam.